Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir daha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kitapları düzenleyeceğiz.
Kitapları düzenleyeceğiz. Hokus pokus yapacağız bununla. Hadi bakalım yapalım. Hokus pokus.
Okul pokus yapacağız. Burası boşalacak.
Evet.
Ondan sonra temizleyeceğiz. Dolu halinde geri çıkacak.
Hokus pokus.
Evet, şimdi D V D'leri gösteriyoruz. Bir sürü böyle, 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 böyle. Harry Potter mı? Böyle. Bu da var. Daha bir sürü var. Bu şirin. Neydi bu şirinler? Ay, Şirek.
<laughs> <laughs>
Şuna bakar mısınız? D V D. Haydi. Şimdi bunu e, benim çok güzel çok güzel kuzenim yaptı. El yapımı. Şuna bakın ne güzel yapmış. Evet.
Kitapların son şeyini alıyoruz bunlar.
Şunlar. Şimdi ben kardeşime vereceğim kardeşim.
Benim boyum yetişmiyor o yüzden. Tarih.
Arkadaşlar bir talihsiz olay yaşandı.
Tarih.
Neydi bunların ismi?
Raptiye.
Iş, elime battı lan.
Raptiye.
Raptiyeler elimize battı. Şey kırılmış yani, neydi onun ismi? Kutusu kırıldı. Şimdi burayı siliyoruz çünkü tozlandı. Bunun üstüne paralar çıkıyor. Şuna bakın.
Bunu çıkartıp silelim mi? Altlarını.
Allah. Çok pis kullanmışsınız.
Sakin ol. Sakin ol. Çok kipkirli iki tane var.
Şuralarını da silelim.
Aa evet, onları da silelim.
Evet, bütün hepsini çıkartıp buraya da çekebilir miyiz?
Hoştur.
Bana bir tane daha peçete verebilir misiniz?
Ay çok aman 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 aman.
Yukarısını sildiniz mi?
Evet.
Şimdi hepsini yaptık. Bunları sildiniz mi bazılarını Onur?
Evet, benimki
Ona sakız yapışıya gelmiş. Neydi bunun ismi?
Patafix.
Patafix yapıştırıcı. Ah.
Şimdi temizledik burayı.
Evet, şimdi temizledik.
Burayı.
Şunları falan taktık.
Evet.
Şimdi yine kitap yapacağız.
Kitapları koyacağız.
Kitapları koyacağız. Harry Potter şeyini ben koyacağım. Buraya.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şu tozlarına bakar mısınız? Şimdi. <laughs>
Hadi. Bana
Oha. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu kalın kapakları dizecekmişiz.
Ben de buraya dizeceğim. Merhaba.
Evet. Düzenledik. Çekmecelerini de gösterelim. Böyle. Şimdi e, bazı kitapları da düzenleyeceğiz. Bu Harry Potter'ları falan düzenledik. Bunu düzenledik. E, bunu da düzenledik zaten, siz gördünüz. Dur bekle, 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 bekle. Çok benim yaptığım gibi.
O yok. Oraya koyduk mu? Burayı çok beğendim.
Buraya mı?
Bakalım şimdi buralara. Ay, çıktı arıyor.
Neşeli bir şekilde diziyoruz zaten.
Şimdi bur buraları temiz yaptık.
Evet, şurayı ben yaptım.
Şimdi buralara geçeceğiz.
Şimdi öbür taraflara geçiyoruz.
Evet. Film çizgi.
Böyle. Bitiyor. Şimdi e, burayı bitirdik.
Çok silikonuz.
<laughs>
Çok güzel.
Ben diziyorum.
Silikonuz.
Ben, ben diziyorum.
Ay, ay silikonuz. Silikonuz.
Böyle.
Göstereceğim işte Zehra. Çok güzel. Al bakalım. Bunlar ikisi
Al.
burayı düzenleyeceğim.
Bunların hepsi anahtarlık.
Anahtarlık.
Anahtarlık. He şey neydi bunun ismi? Kitaplık.
Kitap ayracı.
Ayraç. Kar küremiz var.
Hayır, Noel dedi.
Kardan adam.
Noel dedi.
Ka Noel Babalı kardan adam. Bu da çok eski bir Akçakoca şeyi. Suyu bile turuncu olmuş. Bir de böyle İzmir'in bir yeri var. Bir şey var. Neydi bunun ismi? Kar küresi. Şöyle neydi bunun ismi? Kardan adam bir şey var işte. Şöyle prensesli bir tane şey var. Neydi bunun ismi? Unicorn. Mevlana. Şunu da düzenledik, o yüzden durdurmak zorunda kaldık. Kuzenim şey yaptı. Şimdi böyle kar küremiz var.
Dur dur bir şey bakacağım.
Çok mu çirkin oldu? Sadece burası hoş kaldı. Burayı da düzenleyeceğim. Bizim kuzenimiz e, fotoğraf işleriyle, o film işleriyle uğraştığı için böyle kartları var. Esrarengiz kasabalar.
Hepsini istemiyorum.
Silemem.
Ya ya.
Bin yıllıklarda kalmış.
Oha, abartma.
Hadi çok güzel.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bizim izlediğim, bizim izle,
Kim izleyecek ki?
Bizi teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ba like atmayı unutmayın.
Bay bay. Takip et.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
<laughs>
Takip edin.
Görüşürüz.